Hoş geldiniz. Saygılar.
Hoş bulduk. Şu tarafa geçsek soğuk ya.
Efendim çok şıksınız. Kıyafetinizden başlayalım öncelikle geceye.
Ay, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? Çifti yakından tanıyorsunuz, aileyi de eski tanıyorsunuz.
Evet.
Ee,
Vallahi Perşembe günü olması iyi oldu çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Onun için yoğun konuşuyoruz Okan. Hafta sonu olsaydı sıkıntı olacak.
örnek bir çift olarak tavsiyeleriniz, fikirleriniz nelerdir? Onlar daha çok.
Ay hiç sıfır tavsiye.
Ciddi misiniz?
Vallahi sıfır tavsiye. Yani ne tavsiyesi verebilir?
Tavsiye saygı, sevgi.
Arkadaşlık üzerine kurulu onların da evliliği zaten.
Yani sanat camiasında zordur ya bu evlilikler.
İnşallah bir ömür.
O yüzden hani nelere dikkat etsinler.
Ya sanat camiasında değil bütün bütün çiftler için aynı şey geçerli aslında. Ee, dediği gibi Okan'a saygıyı kaybetmediğiniz sürece yürüyor bir şekilde yani. Kıskançlık olmadığı sürece.
Var mı?
Sana sorayım var mı?
Okan Bey kıskanıyordur bence Demet Hanım.
Bir yıl her gün beraberdik.
Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bugün de Aleyna'ya güzel bir destekte bulundunuz.
Evet, Aleyna hak ediyor çünkü gerçekten çok güzel olmuş şarkısı. Güzel bir konser.
Abi biraz şey yapayım. Bir detayınızı alabilir miyiz Demet Hanım?